Merhabalar arkadaşlar. Bugün dışarıdayız.
<laughs> Ben de buradayım arkadaşlar.
Tam kapanma sürecinde evde çok sıkıldık.
Evet.
İşte sonra da dışarı çıktık, bir baktık bisikletimin ön tekerleğinin havası inik.
Merhaba arkadaşlar.
Biz de petrole gidiyoruz. Orada birazcık hava vereceğiz. Evdeki havamızı kaybettik. İşte o yüzden buraya gel. İşte o yüzden petrole doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gidiyoruz.
Gelin.
Zümra da yanımızda geldi burada.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hep arkadaşlar galiba burada eski bir oyun parkı bu. Lambalarını mı kapat? Bilemedim arkadaşlar. Burada çünkü bir baba.
Zümra ağzını açabilirsin.
Neden?
Ağzına al.
Baba.
Heh.
Salıncağa binebilir miyim?
Hayır.
Baba ya. Papatya topluyor.
Salıncaklarda mikrop olur.
Anneme papatya topluyor ki.
Hayır.
Anneme baba.
Önce bisikletimizi hava vuralım, gel. Sonra bakarız. Gel.
Oyun parkına da gidemiyorum zaten.
Dönüşte bakacağız. Abin de gitti bak nerelerde.
Bu ne? O ne baba? Buraya mı bineceğiz şimdi?
Hayır.
Aa, burada piknik alanları var.
Hadi gelin gelin.
Ay burası çok güzelmiş baba ya.
Ha, çok mu güzelmiş.
Sinema yeri var arkadaş. Gördüğünüz gibi orada sinema yeri var. Kaç gündür.
Orası sinema yeri değil ki, orası AVM.
Arkadaşlar koronavirüs bitince inşallah marketlere, AVM'lere gidebileceğiz arkadaşlar.
Elini oraya sürmeye gitmiyoruz oraya, gel buraya. Evet.
Oraya gitmiyoruz, şurada.
İhtiyaçlarımızı karşılamış olacağız arkadaşlar.
Evet.
Korona bitmeden sakın dışarıya çıkmıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Burası neresi baba? Belediye mi?
Orası belediye.
Belediye.
Malatya Belediyesi. Evet.
Arkadaşlar bu arada gidiyoruz.
Hadi bakalım Ahmet Hakan.
Baba nerede ki?
Elini ver bana Zümracığım.
Baba bulamadım baba ben.
Gel. Heh, gel. Şuradan da gelebilirdin.
Aslında evet, orası daha mantıklı.
Nereye gidelim? Baba.
Ne oldu?
Sana bir sürü yiyecekler aldık ya.
Aklın fikrin yiyeceklerde şaşkın. Gel buraya. Buraya gel.
Baba.
Önce havayı vuralım.
4 tane oyuncak alalım.
Gel.
4 tane. İkimize 4 tane ne yiyecek alsak olmaz mı?
Nerede abi?
Olmaz mı?
Ne alalım? Yiyecek, sadece yiyecek.
Tamam.
Birer tane.
Ama baba 3 tane olsun.
Ne yapacaksın 3 taneyi?
Ne?
Zaten bir sürü şey yedin, şeker yedin.
Bu 3 tane olsun. Hemen günden anneme alacağım. Anneme
Ahmet Hakan, bunun hava derecesi kaçtı? Biraz yüksekti galiba. 40 civarında olabilir.
Vallahi
Bu otomobillerin şeyinden daha yüksek.
bana ver bana.
Biraz beriye alalım, şey olmasın.
Baba bana para ver, ben alırım.
Dur bebeğim.
Hemen
Zümra da yiyeceği şaşmış.
Evet. Şimdi onu biraz yükseltelim. 33-34 bir yapalım her ihtimale karşı.
Ha 34 yapıyorduk.
Ben bana para.
34 arabanın. Ama 40 civarında ben biliyorum. Zümra.
Ay Zümra ya.
Çekil oradan. Çekil. Evet, sen yapabilir misin?
Yapabilirim bence. Nasıl yapılıyordu ya? O kadar iyi de
Siboplarını açıyorsun, takıyorsun. Siboplarını açıyorsun burada.
öyle yapacaktık.
Nerede? Şurada mesela.
Kutu konuşuyor.
Bakalım. Onun sibobu bak orada.
Şurada.
Hı.
Ne? Bana para ver.
Açacağım sonra da şöyle koyacağım değil mi?
Evet, açacaksın bu taraftan.
Anne para ver.
Şunu çıkartsak mı acaba?
Bu taraftan vur o zaman.
Bana da para ver dedi.
Gel buraya.
O zaman şu bisiklet birazcık döndürmemiz lazım.
Zümracığım bir gel. Evet, çevirelim şöyle. Heh.
Öyle çevir.
Onu da şöyle alalım. Evet.
Evet.
Tamam, şimdi şuradan alıyorum. Evet.
Şimdi çıkartacağım, bunu böyle takacağım değil mi?
Hı hı. Dur ben çıkarayım istersen.
Çıkart.
Acelesi yok, o zaten hava kaçırmaz.
Zaten hava kaçırmıyor, onu biliyorum.
Evet.
Evet.
Bastır, bastır. Tam içine girmesi lazım. Bir dakika. Heh.
Tamam mı?
Girdi mi acaba? Heh. Bak şişiriyor.
Ay çıktı mı?
Baba tamam mı?
Bir dakika. Şunu bir tut bakalım. Şeyi nasıl? Evet, sertleşti ama. Tam. Heh. Tam bastırmalısın. Şey biraz yeri kötü olduğu için.
Hı, tamam mı?
Biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Bak şişiyor. Evet. Tamam, şimdi çek galiba. 30 küsür fazlaymış. Tamam, çek bakayım onu.
Evet.
Şimdi bir bisiklete bin bakalım. Yüksek miymiş, şey miymiş?
Şunu tak o zaman.
Takmaya gerek yok. Bir önce şey yap, onu bırak oraya.
Baba, abim daha Bisiklet almak istedim.
Zümracığım bir dakika şunu halledelim.
Şurası da takım.
Bırak oraya. Oraya bırak. Gel bisikletin üzerine bir bin bakalım. Şey miymiş?
Evet.
Üzerine bir bin bakalım.
Bu sefer herhalde bundan daha da sağlam oldu.
Tamam.
Şuna da azıcık vuralım.
Vuracağız. Tam bindin mi? Ağırlığını verdin mi?
Evet.
Tamam, iyiymiş. Demek ki şeyimiz fazlaymış.
Şimdi biraz, evet.
24. 24 yapalım. Tamam. Bunu o zaman takalım.
Onu takalım. Bekle bir dakika, şunu takalım.
Evet, buyurun.
Başladık. Evet, şimdi şuraya getireceğim. Şuraya takıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Girmiyor buradan.
Tam dik tutman lazım.
Birazcık yaklaştırsak
Biraz uzak kalmış olabilir sana ondan. Rahat. Evet, şimdi.
hem de bayağı bir uzak kaldı zaten.
Tamam. Evet.
Böyle daha rahat, evet.
Hı. Güzel.
Burası iyi tuttu ha.
Bak şişiriyor.
Çok şişti, çok şişti.
Tamam, çıkar o zaman. Tamam. Tamam. Evet.
Bu şundan daha fazla şişti ya.
Geri yerine koy. Koy yerine.
Koyayım. Evet.
Bisikletimizin tekerleri şişmiş oldu. Haydi bakalım rastgele. Hayır.
Evet, çok güzel. Şimdi çok rahat.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün evden buraya kadar geldik. Bisikletimizin lastiğini doldurduk.
Havasını vurduk.
Havasını vurduk işte. Havasını vurduk ve artık rahatça sürebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz YouTube kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.
Zümra Hanım. El salla.